6 Ocak 2024 Cumartesi Göreme bölgesindeyiz. Kapadokya'da gün doğumu çekeceğiz. Bu da yeni kalkan bir balon. Üst tarafında kalkmış bir balon. İleride Sultan balonun renkleri çok güzel gözüküyor. Daha yeni galiba. Henüz daha Kapadokya'nın tozuyla kirlenmemiş. Şuraya zoom yapabiliriz. Sultan balon var ya. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Bir de sabah şu an hava sıcaklığı arabanın -1 derece gösteriyor. Gece baya, bayağı sağlam ayaz vardı. Yerler kaygan olabilir. Bu ayrı. Bir de yerlerde kırağı var. Kar değil. Görüntüde belki kar gibi çıkabilir ama şu görüntü çok güzel oldu ha. Arka fon pembe ya. Bak şurayla beraber bak arka fon pembe. Şu şeyin renkleri çok cix oldu. Çok güzel gözüktü. Evet. Şimdi Göreme Açık Hava Müzesi sağ tarafımızda kalmış oluyor. Önümüzde balonlar. Bugün herhalde muhtemelen 150 civarında balon havaya kalkmış olur. Zaten 150-200 civarında balon var toplam Kapadokya'da. Bugün de uzun zamandır balon çok düzenli kalkamıyordu. Havanından dolayı rüzgarlı oluyordu. Dün de yağmurlu, dün kalkmadı mesela. Bugün kalkar büyük ihtimal o yüzden. Bugün daha çok kalkar o yüzden. Göreme'deyiz. Bugün short videoları paylaşacağız arkadaşlar. Bu vlog videomuz belki biraz az uzun olarak kalmış olabilir diğerlerin yanında. Daha çok short videosu paylaşacağız. Kanalımızda bizi takip eden minik takipçilerimiz varmış. Balon videolarını çok severek izliyorlarmış. Bugünkü esas çıkma niyetimiz, amacımız o minik takipçilerimize farklı bir gün, farklı bir balon görüntüleri göstermek vesaire içindi. Burası Göreme'nin merkezi ve bence Kapadokya'nın da merkezi, Kapadokya'nın başkenti, en merkezi yer burası olmuş oluyor. Şuraya çıkmadık, şuraya mı çıksak, ne yapsak? Şuraya çıkalım abi. Gel oraya çıkalım ya. Daha önce bu taraftan hiç şey yapmadık. Şurada Göreme kasabasına hoş geldiniz yazısı gözüküyor mu? Şuraya bir zoom yap.
Arka taraftaki peri bacaları ve biz şu sağ tarafa girelim. Buradan biraz yol yürüyelim. Buradan çekimlerimizi yapalım inşallah. Normalde buraya araç da çıkar da şimdi bizim aracımızı safari aracı gibi çıkarmak da isterim şu sağ tarafa ama daha sonrasında ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden arabayı böyle bırakacağım. Ondan sonra çekimimize öyle devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Anahtarı aldım. Sultan balon burada kaldı. Öbür yolda çektiğimiz Kubitschek balon, yeni balon burada kaldı. Şimdi biz şu tepeye çıkacağız. Sen şu çantaları şunu da şunu çıkarır mısın? Ya da üçünü de beraber çıkarır mısın? Tamam. Bismillah. Burayı arabayla çıkardım ben normalde. Safari araçları buradan kesin çıkar. Çünkü şey severler. Atraksiyon sever seyirciler. Ha, burası da güzelmiş. Çıkılırmış arabayla ya. Çıksak mı? Ama şurası çok şey kalıyor. Şuraya altı ya çıkılır çıkılmaz değil de neyse. Sağ taraf Göreme Açık Hava Müzesi. Şu kısmı ben çok seviyorum. Şu an telefon kamerası çok güzel göstermiyor ama daha gündüz görüntüsüyle hem drone'la hem de normal kamerayla görüntüledik burayı. Görüntü güzel. Onu da kanalımızda bulabilirsiniz. Videonun sonuna oynatma listesinin linkini ekleriz. Oynatma link listesinde Kapadokya'da çektiğimiz drone görüntülerinin hepsini bulabilirsiniz. Buraya da araç çıkar esasında. Daha ilerisi de var. Evet, şu peri bacalarını gösterelim. Şu yukarısı Aşıklar Tepesi. Oradan da güzel seyir oluyor. Şu taraf, ben Anatolian Balon diyorum ama resmi adı, özel adı ne bilmiyorum. Oradan da balonlar kalkıyor. Nerede boşluk buluyorlarsa orada kaldırıyorlar.
Güneşin ilk ışıkları vurdu. Manzara güzelleşiyor. Havada biraz süzülelim. Odaklayamadı. Peki. Sonrasında short videolara geçelim inşallah. Hava -1 diyor ama -5 gibi ya. Evet, shortlara geçelim biz arkadaşlar. Hepsi ve daha fazlası Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalımızda. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Bugün şarjımız az. Drone çekme niyetiyle değil, daha çok short çekme niyetiyle geldik. O yüzden kısa bir drone videosu çekeriz büyük ihtimal. Takipte kalırsanız Allah'a emanet olunuz.